Numan Kurtulmuş, anayasada yer alan "Türkiye devleti, ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür" tabiri değiştirilmelidir. Devletin ülkesi olmaz, devletin milleti olmaz dedi.
Bu sözler bir dil sürçmesi değil. Gaf hiç değil bu arada. Bu komisyoncuların ağzındaki baklanın nihayet ortaya çıkmasıdır. Ha. Biz aylar önce söyledik. Devamlı konuşuyoruz bunu. Bu yolun sonu Cumhuriyet'in temel sütunlarını yıkmaya çıkacak. Ve bu kirli senaryonun sonunda faturayı CHP'ye kesecekler diyoruz. Maalesef mezara son toprağı CHP'ye attıracaklar. Yoksa niye CHP'ye bu kadar ısrar ettiler zannediyorsun? Komisyona katılmaları için bu kadar bastırmalarının sebebi tam olarak işte bu. Anayasanın değiştirilemez, hatta teklif dahi edilemez maddeleri herhangi bir hukuk maddesi, hukuk kuralı değil. Bir milletin varoluş beyannamesidir. Bu maddeler 1000 yıllık vatan mücadelesinin, Kurtuluş Savaşı'nda verilen onca canın, Sakarya'da, Dumlupınar'da toprağa düşen şehitlerimizin üzerine inşa edilmiş maddelerdir. Roma Cumhuriyeti'nin çöküşünü hatırlayalım. Önce ufak yetki devir tartışmalarını ortaya attılar. Sonra işte bir gün geldi, Cumhuriyet'in adı kaldı sadece. Ama ruhunu öldürdüler. Aynı süreç Osmanlı'nın son yüzyılında da var. İşte İmparatorluğun sınırları önce masalarda revize edildi, ardından da haritadan silindi. Kurtulmuş'un sözleri bilinçsiz bir cehaletin ürünü değil. İşte bu kavram mühendisliği ya da dilsel yıkım denilen iletişim tekniğinin tam olarak bir örneği. Önce kavramı tartışmaya açarsın, sonra anlamı bulanıklaştırırsın, ardından da ortadan kaldırırsın. Devletin ülkesi olmaz diyerek aslında misak-ı milliyi, devletin milleti olmaz diyerek Türk milletinin o tarihsel kimliğini hedef alıyor. Bu söylem daha önce konuştuğumuz o Jean-Jacques Rousseau'nun toplum sözleşmesi ilkesinin de tam zıttı bu arada. Çünkü devlet varlığını halkın iradesinden ve onun üzerinde uzlaştığı o ortak topraktan alır. Toprak yoksa halk iradesi de yoktur. Halk iradesi yoksa da devlet bir kukladır artık. Ortada devlet de yoktur. Sosyoloji bize şunu öğretir. Bir toplumu ayakta tutan şey yalnızca ekonomik çıkarlar ya da o ortaya koyduğunuz hukuk metinleri değil, ortak hafıza ve ortak kimliktir.
Emil Durkheim'ın dediği çok önemli bir şey var. Toplumsal dayanışma ortak semboller etrafında şekillenir. Bayrak, vatan, millet bunlar soyut kavramlar değil ki. Bunlar milletin ruhunu oluşturan kutsal bağlardır. İşte bu bağlar koparıldığında toplum tıpkı böyle çözülmüş bir iplik yumağı gibi dağılır. Tarih defalarca kanıtladı bunu. Yani biz bu filmi gördük daha önce. 1918'de Mondros imzalanırken işte bu geçici dediler. Ama memleketin yarısı işgal edildi sonra. 2003 Irak Anayasası'na da geçici özellik mi öyle bir şey diyorlardı. Ardından Irak 3'e bölündü. Keza daha önce yine bir yayınımızda anlatmıştık. Yugoslavya'da da böyle küçük anayasa değişiklikleri yapacağız denildi. Birkaç yıl içinde haritadan silinip 7 devlet ortaya çıktı. Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir tanımı işte tam da bu yüzden hedefte, biliyor musun? Çünkü o tanım Türkiye'yi bir kabileler topluluğu değil de ortak kader birliği yapan bir millet yapıyor. İşte onu kaldırdığınızda geriye yalnızca etnik, mezhepsel ve bölgesel parçalar kalır. Ve unutmayın ki eğer bir millet kendi kurucu ilkelerine sahip çıkmazsa o ilkeler önce tartışmaya açılır, sonra bugün yaptıkları gibi sulandırılır, en sonunda da satılır. Satıldığında ise artık elimizde ne vatan kalır, ne millet kalır, ne de devlet kalır. Numan Kurtulmuş anayasa suçu işlemiştir bu arada. Bu suça ortak olacak herkes de neye bulaştığını bilmelidir. Ya yalvarıyoruz ve CHP'yi bir kez daha uyarıyoruz. Bu yolun sonu bir anayasa paketine çıkacak. Ve siz işler o gün o noktaya geldiğinde isteseniz de bunun karşısında duramayacaksınız artık. Bugün hep anlatıyorlar, yeterli sayı yok gibi bir savunma yapıyorlar. Göreceksiniz, çok iddiayla söylüyorum. 400 küsür oyla anayasa değişikliği yapacaklar. CHP yönetimi sırtlarındaki hançerlerin henüz farkında değil.